Rezil. Evet, hepinize merhaba. Bugün günlerden hemen bakıyorum. Günü unuttu Allah belanı. <laughs> Perşembe günü, 13 Mart Perşembe 2014. Sabah saat 9:35. Şu anda Oyunları Seviyoruz Net'in ofisindeyim. Bundan sonra her gün böyle videolar göreceksiniz. Ben tamam, susun. İşimiz ne bundan sonra? Salak salak oyun videoları koymak, Oyunları Seviyoruz Net'le ilgilenmek falan filan feşmekan. Şimdi bu videoyu neden yaptım? Bu videoyu yapma sebebim şu. Biliyorsunuz ki bunlar biliyorsunuz ki aptal herif konuşmayı bilmiyor. Ben sizi efendim niye böyle oldu bilmem. Biliyorsunuz ki <laughs> bundan sonra kanalımda bu iki salak ayının ben <laughs> multiplayer'larını çekeceğim size. Multiplayer dedi. Multiplayer, multiplayer mi diyeceğim? Multiplayer mi diyeyim? Ne diyeyim? Online mi diyeyim? Ne diyeyim yani? Online mi diyeyim yani? Neyse. Pardon. Bugün <laughs> sizlere şunun haberini vereceğim. Evvelsi gün bir kayıt cihazı daha aldım. Şu ana kadar almış olduğum 5. kayıt cihazı ve şu anda kullandığım 6. PlayStation bu. 6. PlayStation 3 pardon. Ne olacak? Olayımız nedir? Biliyorsunuz ben bu işe cep telefonuyla başladım. Artık iş diyorum evet çünkü işim oldu falan. Cep telefonuyla başladım. Ondan sonra neyle devam ettik? Salak salak webcam'le devam ettik. Sonra dijital kameraya geçtik. Sonra diyeceksiniz ki ne salak cep telefonuyla başlamış webcam dururken. Hıyar mısınız? Cep telefonum o zaman vardı. Webcam yoktu yani. Fakiriz pampa, fakir, fakir lao, lao, lao. Neyse. Demek istediğim şey şu. Bir dakika yoruldum. İnsan artık yani 33 yaşına gelince böyle oluyor yani. Dayıyorlar yani. Biraz dayama döşeme oluyor. Yani gömmece oluyor yani. Farklı şeyler oluyor. Neyse. Haberimiz şu. Oyunları seviyoruz. Oyunları seviyoruz not için, net için. Bol bol oyun videoları çekeceğim. Neden şimdi böyle bir şey dedim bilmiyorum. Gerizekalı. Neyse. Kanalımda bundan sonra tekrardan eskiden olduğu gibi HD oyun videoları göreceksiniz. Bu iki gerizekalının bol bol multiplayer'ını çekeceğim. Yani online'ını çekeceğim ne boksa. Kalkıp salak salak single'ı çekmeyeceğim. Onu zaten herkes çekmiş yani. İzleyin onlardan, bana ne, sizinle mi uğraşacağım ben. Bir şey daha var. Alacağım kayıt cihazı aynı zamanda canlı yayın yapıyor. Aynı zamanda bilgisayarsız çalışıyor. Aynı zamanda kulaklık mikrofonu şu iki salak şeyi takınca görebiliyor musunuz? Bunlara bakın, böyle kulaklık mikrofon takınca bunlardan da direkt anında PlayStation'a takarak böyle hop yayına başlayabiliyorsunuz falan filan. Çok güzel bir alet. AVerMedia'nın yine 1080p kayıt yapıyor falan filan. Hard disk takma yeri de var. Elgato'nun bir de onun dışında tabii ki bunun unboxing'ini de yapacağım. Bir de şöyle bir şey daha var.
Nasıl bir şey var? Ha, nasıl bir şey var? Ha, nasıl bir şey var? Ha, bana şunu bir açıkla. Nasıl bir şey var? Hani ne var yani? Bana şunu bir açıkla. Şöyle bir şey var. Ne diyeceğimi unuttum. Allah belanı versin. Ne diyecektim? Lan ne diyecektim? Daha önce AverMedia'nın iki tane HD kayıt ürünü kullandım. Ondan önce EasyCap'i kullandım. Ondan sonra Dazzle'ı kullandım. Dazzle'ı kullandım. Ondan sonra AverMedia Dark Crystal HD kullandım. HD çekiyordu 1080i'ye kadar. 1080p yoktu. Ondan sonra bir de Game Capture HD'yi kullandım. Uzaktan kumandası vardı ama o da 1080p çekemiyordu. İşte onun dışında öyle bir şeylerdi yani falan filandı yani. Feşmekandı. Bundan sonra benim videolarımda falan böyle salak salak bu oyunların şeylerini görebileceksiniz. Tabii ki bu her zaman yani pardon yanlış oyun çıkardım. Nerede bu? <laughs> Evet tabii. Her zaman kalbimizde yani. Bu dururken bu mu oynanır? Yani. Neyse buna bol bol devam edeceğiz. Dayama döşemeye devam edeceğiz inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada mouse'un imlecini bulamadığım için konuyu uzatıyorum hala. Evet hala bulamadım şu an. Gerizekalı. Hala bulamadım anasını satayım. Video